Bazen tarihte öyle olaylar yaşanır ki kulağa tamamen uydurma gibi gelir. Ama belgeler, fotoğraflar, hatta tanıklar vardır. Bugün size anlatacağım hikaye tam da o türden bir olay. Birleşmiş Milletler'in paraşütle kedileri gökyüzünden düşürdüğü gerçek bir operasyon. Evet, yanlış duymadınız. Bugünkü konumuz Operation Cat Drop, yani kedi atma operasyonu. Yıl bin dokuz yüz elli. Yer, Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarıyla kaplı adası Borneo. O zamanlar ada, İngilizlerin denetiminde olan Sarawak bölgesine ev sahipliği yapıyordu. Sıcak, nemli, ormanlarla çevrili bu topraklarda hayat hem insanlar hem hayvanlar için zorluydu. Ama asıl zorluk insanlığın kendi eliyle başlamıştı. Çünkü o dönemde tüm dünyada yeni bir mucize madde konuşuluyordu. D D T. D D T, İkinci Dünya Savaşı sırasında askerleri bit, pire ve sivrisinekten korumak için geliştirilmiş bir kimyasaldı. Sivrisinekleri öldürüyor, sıtma oranlarını düşürüyordu. Savaş bittikten sonra bu madde bir kahraman gibi sivil hayata girdi. Bir sprey sık, tüm böcekler yok olsun. İşte D D T reklamlarının sloganı buydu. Ve tabii İngiliz yönetimi sıtmanın yoğun olduğu Borneo'da bu mucizeyi hemen uygulamaya karar verdi. Evlerin, köylerin ve ormanların etrafı D D T ile kaplandı. Sivrisinekler azaldı, sıtma vakaları düştü. Ama kimsenin hesaplamadığı bir şey vardı. D D T sadece sivrisinekleri öldürmemişti. Aynı zamanda o ekosistemde yaşayan diğer böcekleri de yok etmişti. Bu da onları yiyen küçük hayvanların aç kalmasına yol açtı. Örneğin kertenkeleler. Kertenkelelerin sayısı azaldıkça onların avladığı pirinç tarlalarını istila eden böcekler arttı. Ve D D T köylerde yaşayan kedilere de bulaşmıştı. Fare ve sıçanları avlayan kediler, zehirli böcekleri yiyen kertenkeleleri yemeye başlayınca kısa sürede zehirlendiler ve öldüler. Sonuç? Bir anda köylerde kedi kalmadı ve kediler gidince fareler sahneye çıktı. Fareler hızla çoğaldı. Evleri istila ettiler, tahılları yediler, hastalık taşıdılar. Tifo ve veba riski arttı. Yani sivrisinekleri öldürürken aslında yeni bir felaket doğmuştu. Borneo'daki köylerden yardım çağrıları yükseldi. Yetkililer ne yapacaklarını şaşırmıştı. Sivrisinekler gitmişti ama şimdi her yeri fareler kaplamıştı. Ve o zaman İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri devreye girdi.
bin dokuz yüz ellilerin başında başlatılan operasyonun kod adı Operation Cat Drop. Amaç fare popülasyonunu kontrol altına almak. Yöntem paraşütle kedi bırakmak. Gerçekten de hava kuvvetleri on dört bin kilometre uzaklıktaki İngiltere'den kedileri toplayıp özel olarak hazırlanmış kutu paraşütlerle Borneo'nun orman köylerine bıraktı. Arşivlerdeki bilgilere göre yüzlerce kedi küçük tahta kutuların içinde güvenli paraşütlerle indirildi. Köylüler bu manzarayı görünce önce neye uğradıklarını şaşırdı. Gökyüzünden miyav sesleri geliyor, paraşütler süzülüyordu. Sonra kediler kutularından çıktı ve hemen fare avına başladılar. Kısa sürede köylerdeki fare sorunu azaldı. Hastalık riski düştü ve doğanın dengesi bir ölçüde yeniden kuruldu. Yani evet, bir anlamda işe yaradı. Ama Operation Cat Drop aynı zamanda tarihe ekolojik zincir konusunda büyük bir ders olarak geçti. İnsanın doğaya yaptığı her müdahalenin zincirleme sonuçlar doğurabileceğini gösterdi. Bu hikaye o kadar tuhaf ki uzun yıllar boyunca birçok insan bu gerçek olamaz dedi. Ancak olayın belgeleri Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü arşivlerinde yer alıyor. bin dokuz yüz altmışlarda yayınlanan W H O Vector Control Reports belgelerinde Borneo'daki kedilerin havadan bırakıldığı bilgisi geçiyor. Yani bu doğrulanmış bir olay. Bazı tarihçiler operasyonun ölçeğinin abartılmış olabileceğini söylüyor. Ama olayın kendisi D D T'nin yan etkilerini kontrol etmek için yapılan bir gerçek çevre müdahalesi olarak kayıtlarda. Operation Cat Drop sadece ilginç bir olay değil, bir uyarı niteliğinde. Doğanın dengesini bozduğumuzda zincirin nerede kırılacağını tahmin edemiyoruz. Bir sivrisineği öldürürken kertenkeleyi, fareyi, kediyi ve en sonunda kendimizi etkiliyoruz. Bugün bile tarım ilaçları ve pestisitlerin etkileri hakkında benzer tartışmalar sürüyor. Belki de Borneo'da gökyüzünden düşen kediler hala bize bir şey anlatmaya çalışıyordur. Bu hikayeyi duyduğunuzda imkansız diye düşündüyseniz yanınızda olabilirsiniz. Ama tarih bazen akıl sınırlarını zorlayan olaylarla doludur. Bir gün gökyüzünden kediler düşmüş olabilir ve bu tamamen belgelenmiş bir gerçek olabilir. Ben BlinkNot. Eğer bu tür inanılmaz ama gerçek hikayeleri seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.